Daha ne istiyor?
Ne söyledim? Söylememiştim, söyleyeyim. Şimdi Nidal Bey'i yakalamışken bir çekim yapalım dedik. Yine majörü bir türlü alamadık. Ben majörün peşindeyim bugün. Bakalım Nidal Bey'le bunu düşürebileceğiz mi?
Yok, bana da bundan kola getir o zaman.
Nidal Bey'in işi gücü kola içmek zaten.
Aynen. Red Bull içeride şimdi bu hafta çevirmiş kolaya.
Nidal Bey zarar var mı? Yok.
Yok.
Yok. <laughs> Yok diyor.
Hadi şu
Ulan Beti.
Heh.
14.000'e senin çok ihtiyacın var.
Şu oyun vermiyor ya.
Şunu alman lazım.
Vermiyor. Değiştir kardeş. Bundan çık. Gözünü seveyim. Daha açtı ya. Çık şuradan çık.
Ya bu oyunu sen soktun bana.
Tamam tamam çek.
Öbürü daha iyi dolarlı ya.
Öbürünü aç. Dolar aç.
Bu daha iyi ya.
Aynen. Belki dolar gelirse free game'e falan girer.
Yani diyorsun ki stratejik oynayacaksın bu oyunu.
Ya Şaban Nidal Bey.
Ha, la yürü git
Allah Allah.
Ya yediliği atsana şuraya ya.
ya, yürü git ya. Yediri atsaydın ya başa.
<clears throat> Direkt majörü atacak, seni kurtaracak bu dertten. Izdıraptan. Hepimizi kurtaracak.
Teşekkür ederim güzel kardeşim.
Ahmetciğim.
Nidal Bey'i mi çekiyoruz?
Her Nidal Bey'i çekiyoruz. Şu 14.500'ün peşindeyim de.
Valla Bülent Bey ne zaman çekime başlarsa benim ana para gidiyor.
Ya Allah aşkına bir saniye, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, bir şey.
<laughs> Söyle söyle de.
Ne zamandan beri geliyorsun?
Ha.
Sonucun nasıl gidiyorsun? Hep karlı mı gidiyorsun?
Hep zararla.
Ha, zararla gidiyorsun. Benimle alakası yok. Sen uğursuz geliyorsun yani.
Yok. Ha ben uğursuzum. Ulan makine.
Sen şanssızsın, şanssız.
Ulan. La oğlum bir sisteme karşı dövüşüyoruz.
Ne?
İnsana karşı dersek aha yumruk var. Ya o beni döver ya ben onu döverim. Ama sisteme ne? Onun gözü bizim ana parada.
Tamam, sen şanssızsın işte.
Başka bir yerde değil.
Nereden bilsin Nidal gelecek de parasını alayım.
Ha orada sistemde yazmışsınız, merak etmeyin.
Ha, kartlara mı?
<laughs> Yazmışlar mı?
Tabii abicim.
Bir de öyle bir şeyler var bunların yani, biliyor musun?
Yok öyle.
Kaybedince böyle şeyleri var yani.
Yok abi öyle bir şeyler yok.
Batıl inançları süper ya.
Eskiden kart yoktu, biz ne kadar para kazanıyorduk burada.
Vallahi hiç kazanamıyordun Nidal. 20 senedir tanıyorum seni. Daha hiç kazandığını görmedim doğru düzgün.
E bir de soruyorsun da.
Heh.
Aha. Ben ne dedim sana Beti? Çekime başlarsak abi bizim ana para gider.
Ya Allah aşkına yani. Allah aşkına ya.
<laughs> Devam devam.
Allah aşkına ya.
Ya illa açıncaya kadar bırakma.
Hayır, açısında değil. Majör alınana kadar devam.
E bütün bu parayı mı gözünüze diktiniz?
Ha. <laughs>
Aa.
Yo, açana kadar devam ya. <clears throat>
Ya majörü vermezse bugün ne yapacak?
Nasıl vermeyecek ya? Çok yükseldi. Her an atabilir onu ya. Ben 14'ü bile bulmaz diyordum ama
Çok hızlı dön.
Abi ekrana çok sayılar geliyor ama yakalamıyor.
Yakalamıyor. Açacağın zaman küçüğü yapıyor.
çünkü büyüğü verecek ya, o yüzden.
E bak da 10 10 bakın sayın müşterilerimiz, oynadığınız rakamın parasını veriyor. Şaşmıyor. Değil mi Bülent Bey?
İzleyiciler biliyor zaten.
Ne oynuyorsan onu veriyor. Bak 10 10.
Bu seninle alakalı. Şanslı gelecektin yani.
Hala diyor benimle alakalı arkadaş.
Kimle alakalı?
Ulan yanılda bir 20 lira ver da bari utandır bizi ya.
Allah aşkına Nidal. Sen de utanacak yüz var mı?
Aha.
Al.
Lan 20 lira verdi ya iyi ki.
Evet.
Vallahi.
Var mı?
Merhaba. Ne oldu, bitti mi?
Yeter.
Gitti. 100 lira verdi mi?
Nedir abi bu sana 100 TL para.
Yok ya. 600 ve 600 kaç para yedi?
3, 6, 9, 10.
700.
Ya işte 4000'de
130 TL verdi.
Ha?
4000'de
60 TL yedi, 120 TL verdi.
4500 lira. Bu sayılmaz ya, bu sayılmaz.
Sayılmaz.
Bu sayılmaz.
Bir dahakisine.
Devam et.
Bir dahakisine oynayacak.
Diyor buradayım zaten ya. Bu sayılmaz. Bir şey vermedi ya, şimdi verecek.
Ama bir tane etat çağırsana bana ya. Ben de oynayayım ha. Ünal Bey'in yanı sıra. Kurdun yanında kuş da biraz beslenir belki.
He?
Kurdun yanında biraz da kuş beslenir belki diyorum. Biraz da biz oynayalım. Hangi sen etat mısın?
Oyna tabii.
Evet. İyi, kolay gelsin. Hayırlı işler. Teşekkür ederim. Bana 1000 TL yükler misin arkadaşım? 17 17. Tamam.
Ha, şimdi ikinizi de çekeceğim o zaman.
İkiniz de mi çekeceğim?
Beyti'yi çek bize bir para kazanak.
<laughs> Yok abi sen orayı çekmeye devam et. Benden bir şey açarsa abi hep bunlar açmış açmış bırakmışlar da burada ne var?
Ya ne var ya? Adam 5 lirada oynuyordu Deniz abi ya.
Hepsini mi oynattı açtı?
Bu da 7'leri gösteriyor ha. Ben de
Gösteriyor.
Baksana bunu da açmış ben.
Ama fazla bir ödemesi yok onlara göre ha.
Ödeme sıfır.
<clears throat> Ödemeleri oradan biraz kısmışlar ya.
He.
Hadi lan.
Lan bir tane minör gördüm ama şükür ekranda değil. Yakalamadık yani.
Yunus bir de bana kısa talimat getiriyor.
O minörle beraber atsaydı bari ya. Yazık oldu.
Hadi ben Nidal Bey yedileri yaptınız ha.
He. Yaptık abi, yaptık.
Yedileri yaptı, daha 1000 lira zararda. Çağrı ve yeni kurbanlarım.
Hı?
Gönderdin ya beni çekim yap da kaybetsin diye.
Doğru. Doğru mu?
Yani şimdi o buradan gösteriyor, kamera oradan benim makineye ayarlıyor. Verme abicim, verme, verme. Beyti Bey başladı bak. Bülent. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Daha hiçbir şey yapmadım.
E tamam da nereye gidiyorsun?
Enerjimi veriyorum.
Abi enerjiniz olsa kendinizi ısıtırsınız ya.
Bizim kendimize var, biz şanslıyız yani, hiç öyle demeyin.
Bak geçen leke vardı. <clears throat> Sildirdim. Ekran oldu.
Vay be.
Dedim ben de keşke sildirmeseydim. Ya bunlar kapattırdığın makine değil mi bu ikisi?
Evet ben. He?
Kapattırdığın makine değil mi?
He onlar. Ben Beyti kardeşim çekeyim biraz daha. İnşallah buraya yakalarız da burada Nidal sen de görürsün ya.
Abi benden uzak, Allah'a yakın olun.
Vallahi
Zaten sen bize bayağı bir yakınsın ya.
bizimki biraz zor gibi gözüküyor Bülent Bey.
Peki.
Ha.
Seni kazanmanı çok istiyoruz biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
<laughs>
Abi 4000 liradan 2400 lira para kaldı.
2600, 2400 deme şimdi. <clears throat>
Abi 5 tane çan yok ya.
Biraz önceki gibi çan verecekse vermesin zaten. Büyüğü versin ya.
Ya versin de sermaye yapsın yani.
Ne ona da laf söylüyorsun 100 lira verdi diye.
Rahmetli Şaban demiş ya Kemal Sunal. Damlaya damlaya göl olur.
Bizimki ne gör oluyor ne şey. Abi bizim bu makine hiç. Nidal'a gene.
Daha yeni başladım. Beyti dur bakalım ya.
Abi parayı bitirdi ya.
Abi mümkün değil.
Kimleri bitirmedi ki?
Mümkün değil ya.
<clears throat>
Yapıştırdı kendini.
Evet.
Heh, sonunda.
İşte bu.
İyi, ekran da güzel.
Sonunda. 2000 liramı yedikten sonra.
Çok güzel açtı ama ha.
Ya tamam, vermeden olmuyor işte. Sende o var.
Şaka ya.
Vallahi şaka.
Görüyor musun Beti?
Öyle bitti mi?
Bitti. 900 lira.
Yine de 1000 lira zararın var. Evet, şansınız bol olsun. Buralardayım. Tahminim birazdan düşer bu. Onu da beraber çekeriz. Artık düştükten sonra çekelim. Ne yapalım yani.